Pizza Bulls Cedi Osman basketbol takımı olarak sezon başına çok iyi başladık. Evet, yaz dönemini çok iyi geçirdik. Daha sonra tabii biz çok zorlu bir gruba düşmüştük. C grubu çoğu yatırım yapan takımların toplandığı bir grup olduğu için açıkçası orada artık sezonun zor geçeceğini düşünüyorduk ve bu gerçekten de böyle oldu. Gruptan çıktık, son 8'e kadar ilerledik. Yarı finalde istediğimiz skorları alamadık, elendik ama aslında bizim ilk hedefimiz ilk 8'di. Çünkü bu adım adım gitmek istiyoruz. Temeli sağlam olsun organizasyonun diye. İstediğimizi aldık. Şimdi bu sene çıkma hedefine yönelik bir takım kuruyoruz. Pizza Bulls Cedi Osman basketbol takımı olarak şu anda çok güzel transferlerle start verdik yeni sezona. Bu ligin hatta TBL'nin de tecrübeli oyuncularına Azizcan Özdemir'i kadroya kattık. Kadir Çipa'yı kadroya kattık. Berkan Özçiftçi'yi kadroya kattık ve şu anda çok tecrübeli oyuncularla görüşme halindeyiz ve transferlerini bitirme aşamasına doğru geldik sayılır. Bu sezon Pizza Bulls Cedi Osman basketbol TBL'ye yükselmek için elinden gelen neyse yapacak ve bu kadroyu da ona göre kuracak. Bundan yaklaşık bir 3 yıl önce bir kamp daha yapmıştık burada ve bundan Skills Camp olarak yapmıştık. Çok memnun kaldık. Bu sezon üzülerek söylüyoruz, depremin bıraktığı etki velilerde ve çocuklarda. Gerek ekonomik şartlardan dolayı bu sezon Türkiye'nin 3 yerinde Ankara, İzmir ve Manisa olacak şekilde, bir de olabilirse Antalya'yı planlıyoruz. Performans kampları düzenliyoruz. Burada konaklamasız sabah antrenman, akşam antrenman, öğlen yemek yiyip tamamıyla dolu dolu bir 4 gün kamp yapıyor sporcular. İzmir zaten bizim çok değer verdiğimiz bir yer. İzmir sporcuları çok spor çıkıyor İzmir'den. İyi anlamda eğitim görüyorlar. Dolayısıyla İzmir'deki şu an performans kampı bugün başladı. Çok da memnunuz. Yarından itibaren daha da hareketli olacaktır. Bugün alışma günleri. Belki planımız Ağustos itibariyle, belki Ağustos sonu ya da Eylül başı belki bir kamp daha planlıyoruz. Olursa eğer. Ama şu an için gidişat çok güzel. Cedi bu tarz şeyleri çok fazla dile getiren bir insan değil. Bu konunun aslında cevabı da bende değil ama ben sadece tanıyan bir insan olarak cevap vereyim. Cedi NBA'de, yani Amerika'dayken de Türkiye'deyken de gerek ihtiyacı olan, gerek basketbol konusunda ihtiyacı olan, gerek desteğe ihtiyacı olan ne varsa her konuda yardımcı olmaya çalışıyor. Biz de Cedi'yi temsil eden kurum olarak elimizden geleni yapıyoruz. Deprem zamanında Hatay şubemizdeki bütün velilere ulaşmaya çalıştık. Da ihtiyaçları var mı diye sorduk. İhtiyaçları olanları ihtiyaçlarını karşılamak için çaba sarf ettik. Tabii ki devletimiz elinden gelenin fazlasını da yapıyor ama bizim de bu ülkenin vatandaşı olarak bizim de görevlerimiz var ve biz de bunları yapmaya çalışıyoruz. Cedi Amerika'dayken üstüne düşeni yaptı. Buraya geldiği zaman da UNICEF iyi niyet elçisi olduğu için de Hatay'a ziyarete gitti. Şubemiz kapandı, Hatay şubemiz. Bu bizi tabii çok üzdü. Bir tane antrenörümüzü kaybettik ve sporcularımızdan bazılarını kaybettik. Ama gerçekten onlar şu anda bizim için çok değerliler. İşte Hatay'a gittiğinde de Cedi antrenörümüzün ailesine ulaştı. Müsaitlerse görüşmek istedi ama uzak yerdeydiler, görüşemediler. Cedi bu konularda çok hassas. Biz de Cedi'yi Türkiye'de temsil eden bir kurum olarak çok hassasız. Sonuna kadar üstümüze düşen neyse yapmaya çalışıyoruz. Tabii bunu yaparken de bizim için doğru zamanda doğru yere ulaşması gerektiğini düşünüyoruz. Oradaki kriterlere ve oradaki düzene göre yardımcı olmaya çalışıyoruz. Cedi her zamanki gibi üstüne düşeni yapmaya devam edecektir. Biz Cedi, Cedi Osman Akademi ve bizim sponsorlarımız işte Pizza Bulls olsun, Nevoto Tarabya olsun, Possible Left, Level, Nike, Ender Spor gerçekten bizi çok destekliyorlar. Biz de elimizden geldiğince hem basketbol hem basketbol dışı sonuna kadar organizasyonlar yapmaya çalışıyoruz. Basketbol organizasyonlarını işte gördüğünüz gibi sporcuların gelişimi için neler yapabiliriz düşünüyoruz. Saha dışında da basketbola neler katılabiliriz diye düşünüyoruz. Bu anlamda elimizden geldiğince projeler yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz ve bunu kendi sosyal medyalarımızda da duyuruyoruz. Bu konuda da diğer yapan kurumlar da dahil olmak üzere herkesi bu konuda desteğe de davet ediyoruz. Ama biz Cedi Osman Akademi olarak Cedi Osman'ın da desteğiyle, sponsorların desteğiyle basketbola, gençlere, çocuklara yatırım yapmaya devam edeceğiz. A takımımızı TBL'de görmek çok istiyoruz. Eğer A takımımızı TBL'ye çıkarsak başka projeleri devreye sokacağız. Umarım başarırız. Umarım destek görürüz.